Bugüne kadar otuz iki batık tekneyle sekiz bine yakın buluntuya ulaşıldı. Yüzyıllar önce buranın bir liman olduğu, Likos, bugünkü adıyla Bayrampaşa Deresi'nin taşıdığı alüvyonlarla dolup Marmara Denizi'nden uzaklaştığı ortaya çıktı. Arkeologlar gemilerin yapım tekniklerinden ve taşıdıkları malzemelerden o günün insanların nasıl yaşadıklarına dair ipuçları yakalamaya çalışıyorlar. Bu çalışmaları ilgiyle izleyenlerse sadece Türkiye'deki bilim çevreleri değil.
The discoveries at Yenikapı have rapidly advanced our understanding of ancient Constantinople. He, together with a team of seven hundred fifty people, have uncovered ancient city and harbor walls.
Kazılardan çıkan jeolojik verilere göre İstanbul'da muhtemelen altıncı yüzyılda çok kuvvetli bir deprem ve tsunami yaşanmış. Buluntular Bizans ekonomisinin deniz ticareti ve tarıma dayalı olduğunu gösteriyor. Dağınık halde bulunan botanik buluntularını Hacettepe Üniversitesi'nden doçent Emel Oymak Dönmez ekibiyle değerlendiriyor. Buna göre bol miktarda üzüm, vişne, kiraz ve kavun tüketiyorlardı. Kazılarda az sayıda çitlenbik, kızılcık, fındık, şeftali ve erik tohumları, kabuklu arpa ve buğday gibi tahıllar da ortaya çıktı. Çok çok eski zamanlardan beri kişniş yetiştiren ve bu bitkiyi çok seven Bizans halkı, Roma'da afrodizyak olarak kullanılan fıstık çamını da amforalar içinde gemilerle İstanbul'a taşımışlar. Kan damlası, kaz ayağı, yoğurt otu ve düğün çiçeği gibi yabani bitkileri ne için kullandıklarını ise henüz kimse bilmiyor.
Yenikapı'da yapılan kazılarda elleri önde göğüs üzerine kavuşturulmuş pek çok iskelet bulundu. Bu iskeletler İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Kurumu'nda inceleniyor. Kafatasları ve duruş pozisyonlarına bakarsak çoğu topluca öldürülmüş ya da idam edilmiş. bir altmış beş ile bir yetmiş boyları arasındalar, kırk yaşın altındalar ve erkekler. Sağlıklı bir kemik yapıları var. Deniz ürünleriyle beslenmişler çünkü. Ve diş sorunları da çok az, sadece yüzde onunda diş sorunu olduğu ortaya çıktı.
İnsanlar iyi beslenmiş ama başta atlar olmak üzere alanda bulunmuş hayvanlar için aynı şeyi söylemek mümkün değil. At, eşek, katır iskeletlerinin yanı sıra az miktarda geyik, deve, keçi, koyun, sığır, domuz ve yunus iskeletiyle fil, ayı ve aslan kemikleri ortaya çıkmış. İstanbul Üniversitesi'nden doçent Vedat Onar'ın yaptığı araştırmalara göre atları, eşek ve katırları hor kullanmışlar. Kemiklerinden hayvanların bayağı acı çektikleri anlaşılıyor. Atlara vurdukları gem hayvanların damak bölgesini perişan etmiş. Sırt ve bel omurları sorunlu olan yük hayvanlarının çoğundaki kesim ve kemirme izleri önce taşımacılıkta kullanılıp sonra da insanlar ya da hayvanlar tarafından yendiklerini gösteriyor. Koyun ve keçilerin çoğunun beynini çıkarmışlar. Muhtemelen yemek için.
Basit bir taş ya da kırık bir seramik parçası da olsa toprağın içinden çıkan her şey mutlaka yıkanıp inceleniyor. Çünkü üzerinde bir resim, işleme olabilir. Uzmanların gerekli gördüğü bazı malzemeler daha sonra kimyasal işlemlerden de geçiyor. Çünkü bize basit bir taş parçası gibi görünen bir buluntunun içinden bir sikkenin çıkma olasılığı da var. Yenikapı'da bir de kilise bulundu. Bizanslıların ölümle ilişkisini ortaya koyan bu buluntuları arkeolog Mehmet Ali Polat'la konuşuyoruz.
Hemen şu arkamızda gördüğümüz e, kalıntılar e, kilise.
Evet.
Ufak bir şapel tarzı bir e, kiliseye aittir. Bu da diyebilirsiniz limanın içerisinde ne arıyor? Bu liman dolduktan sonra yapılmış. Yani tabii.
Bayrampaşa, bugünkü Bayrampaşa Deresi dolduktan sonra.
Liman dolduktan sonra, kara haline geldikten sonra yapılmış bir e, kilisedir. Tahminen on ikinci yüzyıl sonu, on üçüncü yüzyılın başlarına ait. E, bu kilisenin etrafında ve içinde çok sayıda iskelet e, bulduk, mezarlar bulduk.
Evet.
Bunlar da kilise işlevini yitirdikten sonra, yıkıldıktan sonra büyük ihtimal bu alan e, kutsallığını devam ettirdiği için bu alana e, gömü yapılmış durumda.
Hı hı.
Tam kilisenin ortasında bir toplu e, gömü e, bulduk.
Evet.
E, bu alanda gene bir mimari var. Bu İstanbul'un en eski yerleşimine ait. Yani günümüzden sekiz bin, e, milattan önce altıncı bine tarihlenen bir prehistorik e, köy yerleşimimiz var.
Tarih. Kat iç içe yani.
Bu da işte bu Marmara'nın daha olmadan önce Marmara Denizi'nin göl halindeyken gölün yakınlarında bir yerleşimi olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Marmara Denizi'nin boğazların yırtılması sonucunda oluşmaya başlamasıyla bu alan sular altında yavaş yavaş sular yükseliyor. Buradan yerleşim sular altında kalınca bu yerleşimi terk edip daha başka yerlere, daha korunaklı bir yere gidiyorlar.
Korunaklı bir yere gidiyorlar.
Suların yükselmesiyle bu alan deniz haline geldiği zaman Bizans döneminde de liman olarak kullanılıyor tabii.
Kullanılıyor.
İstanbul'daki son durağımız Üsküdar. Marmaray projesi çerçevesinde arkeologlar burada da kurtarma amaçlı kazılar yaptılar. Kentin göbeğinde zor koşullarda gerçekleştirilen bu kazılarda eski adı Kirosopolis olan Üsküdar'ın antik limanına ait izler ortaya çıktı. Araştırmalar Üsküdar Meydanı'nın milattan önce altı ile yedinci yüzyıllarda derin bir koy olduğunu ortaya çıkardı.
Efsaneler gerçek oldu diyebilirim. Antik kaynaklarda Kirsopolis kentinden satır aralarında söz edilirdi.
Kirsopolis nedir?
Kirsopolis olarak. Evet.
Kirsopolis, Altın Şehir.
Altınşehir kelime anlamı.
Biraz efsanesinden bahsederseniz.
Yine, tabii böyle efsaneleri var. Biliyorsunuz milattan önce beş yüz kırk altıda Persler Anadolu'yu istila eder. Buradan geçerken Perslerin altınlarını depoladıkları yer diye de bilinir.
Burasının eski adını Skutari diye biliyoruz.
Sukuti, E, bildiğiniz gibi deriden yapılan kalkan e, anlamında bir kelime. Burada Roma döneminde Asya eyaletinin, Küçük Asya'nın Roma'ya ait bir eyalet olduğu dönemde burası önemli bir kent ve bir Roma kışlası var. Bu Sukuti denen askerlerin, yani Sukuti kalkanı taşıyan askerlerin kaldığı bir kışla var. Bu yüzden Skutari olarak da Roma döneminde tanınmaya başladığını söyleyebiliriz. Biz bunu, bütün bunlar antik kaynakların satırları arasındaydı ama biz kazılarla artık bunların gerçek olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Kız Kulesi'nin olduğu, Kız Kulesi'nin paralelindeki, eksenindeki tepeye bakın. Büyük bir ihtimalle bu düzlük antik dönemde, milattan önce yedinci altıncı yüzyıllarda ilk kolonili, kolonistlerin geldiği ve kentlerini kurduğu Kirsopolis kentiydi. O dönemi bilirsiniz, kolonizasyon dönemini. Milattan önce sekizinci yedinci yüzyıllarda Batı Anadolu korkunç bir kıtlık geçirir. Ee, özellikle ailedeki iki erkekten birinin e, yeni yurtlar kurmak üzere gitmesi önerilir. Hatta yasalar çıkartılır. Bir oikist olur, bu kurucudur. Gemilerle açılırlar yeni toprak aramak için. Bu kadar bir güzel coğrafyada da yerleşimin olmadığını söyleyebiliriz. Yani mümkün değil yerleşmemek burada.
Buranın cazibesi kolonistleri cezbetmiş, belki de boğazın şiddetli akıntısı insanları bu kıyılara sığınmak zorunda bırakmıştı. Kazılarda iskele, rıhtım ve mendereyi ortaya koyan buluntular dışında oltalar, çıpalar ve amforalar çıktı. Roma devrinde yazılı kaynaklarda Skutari olarak geçen liman otuz gemi alabilecek kapasitedeydi. dördüncü beşinci depremler, yedinci yüzyıldaki Arap akınlarının yarattığı tahribat, on ikinci yüzyıldaki depremle yıkıma dönüştü. Zaman içinde Çavuş ve Bülbül derelerinin taşıdığı alüvyonlarla dolan limana Osmanlı döneminde tabakhane ve arasta yani çarşı yapılmıştı.